Yeni arkadaşlarımız geldi. Dün sabah geldiler. Ev tuttuk onlara. Evlerine yerleştiler şu an. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yolculuğunuz nasıl geçti?
Yolculuk güzeldi. Her şeyde memnun kaldık. Geldik. Evimizi ilk günden tuttuk bulduk. Yardımcı oldunuz siz de sağ olun.
Bir sıkıntı yaşadınız mı havalimanında?
Direkt aldın bizi zaten arabayla.
Aynen, temizdi.
Havalimanında bir sıkıntı yaptılar mı peki?
Yok, Aynen.
Geçişlerde.
Zaten çalışmaya geldiğimizi anladılar. Bir şey de demediler.
Davetiyenizi gösterdiniz.
Aynen.
Peki bize nasıl güvendiniz?
Size ilk başta Fırat abiyle konuşmuştum bir sene önce Polonya için. Ondan sonra ön ödeme vesaire olmayınca buraya geldik güvenip. Bir sıkıntı yok yani.
Her şey anlatıldığı gibi.
Aynen, güzel yani.
Her şey şeffaf bir şekilde.
Doğrudur.
Arkadaşlarımızın evi de bu şekilde. Öncelikle hayırlı olsun.